Evet Hazal Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Çok iyiyim.
Sahne öncesi güzel bir röportaj gerçekleştiriyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Yani bu aralar çok keyifliyim bir kere, onu söyleyeyim. Ayın 27'sinde çıkan yeni bir single var.
Evet.
Bu farklı bir proje yalnız. Hani, insanlar senin işte şarkılarına biz alıştık. Genelde böyle duygusal, romantik aşk şarkıları söylerim.
Evet.
Biraz damar tabir edilen, bizden melodilere sahip olan. Ama bu çıkan single çok farklı bir iş. Türkiye Eurovision,
1977 idi galiba.
evet, Türkiye Eurovision Komitesi'nin başkanı Ali Durgut'un bir teklifi oldu.
Evet.
Kendisi ve Eurovision fanları tarafından çok sevilen, Eurovision birincileri arasında efsaneleşmiş bir şarkı. 1977 Fransa, Mary Myriam seslendiriyor. Bu şarkıya Türkçe sözler yazıp mutlaka yeniden çıkarmak istiyorum gibi bir düşünce geçiyor akıllarından. Sonra işte araştırmaya başlıyorlar. Kim söz yazar? Doktor Selahattin Erhan'a gidiliyor. Zaten yakın dostu. Gerçekten de sanki hani burada yapılmışçasına cuk oturan, takır takır hece hece kelime kelime oturan sözler çıkıyor bir anda.
Evet.
Bir anda yazılıyor hem de anında. Sonra solist arayışına giriyorlar. Kim söyler bunu, kim söyler diye. Benim ismimde karar kılmışlar. Bana böyle bir teklifle geldiler. Böyle böyle dediler, anlattılar. Bana da çok ilginç geldi. Ben de Eurovision fanıyımdır. Yani küçük yaştan itibaren çok izlemişliğim vardır. O heyecanı yaşamayı severim. Farklı kültürlerin, farklı melodileri, zenginlik yani benim için o organizasyon. Çok heyecanlandım. Tevellüt itibariyle çok iyi hatırlayamadığım bir şarkıydı bu. Orijinalini defalarca dinledim. Aa, bir baktım böyle ikinci, üçüncü dinlemeden sonra böyle alıp sizi içine çekiyor. Çok güzel bir şarkı. Türkçe sözlerini de çok sevdim. Konu şey tabii her zamanki gibi aşk.
Evet.
Hatta aşk acısı, işte ayrılık dönemindeki o insanın aklından geçen gelgitli düşünceler. Üzüleyim mi, sevineyim mi, ne yapayım kıvamında. Yaptık, klibini de çektik. Çok güzel tepkiler geldi. Çok enteresan. En güzeli de şu oldu. Şarkının orijinalini seslendiren Mary Myriam ve bestecisi tarafından tebrik geldi.
Tebrik aldınız galiba.
İnanılmaz mutlu oldum. Valla Eurovision'a kim gidecek falan filan muhabbet. <laughs> Böyle hiç hesapta olmayan biri yani. O camia çok destekledi. Çok keyifliyim o yüzden bu aralar. Şimdi de birazdan sahnem var. <laughs> O da benim için
Peki sahneler demişken biliyorsunuz Covid belası hala bizi bırakmadı.
Hı hı, hı hı. Ama biz çok, yani çok çile çektik.
Evet.
Yani 1,5 sene boyunca sıfır gelir. Hani insanlar şey diye düşünüyor. Ben biliyorsunuz öyle çok göz önünde olan bir insan değilim. Biraz benim de tercihimden kaynaklı bir durum bu. Hani magazin karşıtı düşmanı falan değilim ama çok tercih ettiğim de bir durum olmadı.
Evet.
Çok sıklıkla da üretemedim. Çünkü ciddi bütçeler gerektiriyor bir albüm yapmak. Dolayısıyla hep benim albümlerimin arasında uzun süreler var. Covid döneminde insanlar şey zannetti. Hani o çok sık gördükleri sanatçılar kadar büyük paralar kazanıyor zannettiler müzisyenleri. Öyle bir algı var. Ama bu ülkede 4 milyona yakın müzisyen var. Şarkıcısı, enstrümanisti. Herkes yani o müzik kanallarındaki listedeki insanlar kadar para kazanmıyor.
Evet.
Yani o yüzden geçim büyük bir sıkıntı oldu. Bütün müzisyenler için zaten biliyorsunuz 250'den fazla arkadaşımız hayatına son verdi. Biz de nasibimizi aldık. Ben de kendi adıma nasibimi aldım. 1,5 sene boyunca oturup hiç çalışmamak, giderleriniz sürekli devam ediyor. Gelir yok. Çok zor bir süreçti. O yüzden Allah'a çok şükür ya.
Maddi sıkıntılar çektim.
Tabii ki çektik. Herkes kadar çektik yani. Hazıra dağ dayanmaz bir atasözü. <laughs> Türk atasözü. Hazıra dağ dayanmaz. İstediğiniz kadar varlıklı olun. Yani geliri çok yüksek olan insanın gideri de çok yüksektir. Yani. O yüzden şu anda çok şükür diyorum. Haftada 2 gün ben Sinema Sevenler Derneği'nde sahne alıyorum. Sürekli sahnem var. Çarşamba ve cumartesi günleri. Cumartesi normal 90'lardan, kendi şarkılarımdan böyle karma tipik bir cumartesi programı. Çarşamba günleri de zamansız böyle eskimeyen şarkılardan, 45'liklerden, her türden oluşan bir repertuar var. Allah'a çok şükür. Bu ara çok keyifliyim, çok mutluyum.
Bundan sonrası için de kapanmamasını temenni ediyoruz.
Tabii ki. Şu an en büyük duamız o yani. En büyük dileğimiz hepimizin o. Bir daha kaldıramayız. Gerçekten kaldıramayız. Tabii ki önce sağlık. Sağlık olsun, her şey olur sonrasında ama ekonomik olarak da ayakta durmak durumundayız.
Evet.
Bir de herkes işini yaparken işini yapamamak insanı çok körelten bir şey. Yani boş boş durmak. Bizim biliyorsunuz hani yapabildiğimiz tek iş müzik, şarkı söylemek. Onun dışında bir işle meşgul değilim ben. Pek çok kişi de değil. Erkek sanatçılardan hani ticarete atılanlar falan oluyor belki ama şarkı söylemek de bir ihtiyaç ayrıca.
Evet.
Hani duygusal anlamda da bizim için. O alkışı ne bileyim yani hep beraber şarkı söylemeyi, o anı yaşamamız gerekiyor.
Peki bundan sonrası için bir proje var mı? Daha yeni bir proje geldi aslında ama.
Var, var, var. Hızlı başladım. Ben böyle çok sessiz durdum, durdum, durdum. Şimdi artık hiç ara vermeden, hiç ara vermeden Belki bu Eurovision şarkıları projesi devam etme durumu var. Onun dışında da benim çok sevdiğim bir şarkı vardı. Ama yine böyle ters köşe ama bizden türkü formu, özgün ve türkü formu diyebileceğim bir cover'ımız var. Onu hazırlıyorum. Biraz bu şarkının keyfini yaşayıp ondan sonra ilerleyen günlerde de devam artık.
Peki ardından bir düet gelir mi bir sanatçı, bir şarkıcıyla?
Üretmeye devam. Düet mi?
Siz yapar mısınız?
Valla olabilir. Yani geçmişte de aslında var.
Evet.
Ama dediğim gibi ben böyle çok göz önünde olmayan bir sanatçı olduğum için ben olduğumu bilmiyor olabilirler. Mesela Gökhan Tepe ile Kaç Kere isimli şarkıda düetimiz var.
Evet.
Olabilir tabii ki. Ben ama şey isterim aslında. Genelde hep böyle kadın erkek eşleştiriyorlar.
Evet.
İki kadın şarkıcı. İki kadın şarkıcı yapsın istiyorum. Ama işte biraz şey oluyor yani böyle bu mesleki rekabet, çekinme, çok fazla kadınlar bir araya gelmiyor.
Farklılık olsun.
Çok isterdim ama.
Peki. Çok
Böyle bir şey olabilir. Açayım. <laughs> Ben çok teşekkür ederim.
peki, teşekkür ediyoruz. İyi sahneler diliyoruz.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Sağ olun.